Hazır mıyız? Tamam. Kıymetli basın mensupları, değerli arkadaşlar. Partimizin haftalık basın toplantısına hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz ülke olarak dünyanın da uğraştığı Covid on dokuz adını verdiğimiz bir salgınla mücadele ediyoruz. Özellikle kısıtlamaların sona erdirilmesinden sonra vatandaşımızda bir rehavet oluştu. Rehavetin sonunda da pandemi tekrar e, tavan yaptı. E, ciddi bir mücadele yapıyoruz. Özellikle de sağlık çalışanlarımıza, e, bakanlığımıza ve devletin tüm e, unsurlarına e, bu mücadelede başarılar diliyoruz. Hepsine teşekkür ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, hem ülke olarak e, ekonomide yaşadığımız sıkıntılar, pandeminin, bu salgının getirdiği ağır yüklerle birlikte de e, zorlu bir e, sürece girdik. Özellikle de zorlu bir kış milletimizi bekliyor. Bugün de e, gündemimizde de asgari ücretin belirlenmesi var. Çalışanlarımızın tamamının yüzde kırk üçü gibi bir azımsanmayacak bir e, kesim asgari ücretli. Ama e, iki bin üç yüz yirmi dört lira bu insanlar maaş alıyorlar. Bu taraf, burada bu insanlar iki bin üç yüz yirmi dört lira gibi bir maaş alırken belediyelerin ve devletin değişik kurumlarında bunların kat kat yüksek maaşlarla, hatta iki yerden, üç yerden, dört yerden, beş yerden maaşlar alındığını görüyoruz, duyuyoruz. Burada bir gelir adaletsizliğinin olduğunun en belirgin göstergesidir. Bu yüzden işte bu adaletsizliğin ortadan kaldırılmasını savunuyoruz. Asgari ücretli çalışanın yüzde otuz üç otuz dört gibi önemli bir kısmı gelir vergisi ve diğer kesintilerden oluşuyor. Yani eline net maaş yüzde altmış altı altmış yedisi zor geçiyor. Yani çalışan asgari ücretli üç yüz altmış beş günün yüz yirmi iki gün gibi azımsanmayacak, on iki aydan hesaplarsak dört ay gibi bir e, zamanını kesintilere harcıyor. Yani bir dört ayını sırf e, vergiler ve kesintiler için e, emek sarf ediyor. Mevcut asgari ücret şu an iki bin üç yüz yirmi dört lira. Biz de isteriz bazı siyasilerin yaptığı gibi yedi bin lira, sekiz bin lira, on bin lira gibi talebi biz de yaparız. Ama bu biraz kaba olacak. Hanımefendilerden özür diliyorum ama bu adeta bekara avrat başlamak gibi e, kolaydır gibi bir şeyi bizim hafızamıza getiriyor. Bunlar popülist yaklaşımlar, doğru yaklaşımlar değil.
Ben iyi hatırlarım, iki bin on bir seçimiydi galiba, bir siyasi parti genel başkanı ta o günden asgari ücretin beş bin T L olmasını önermişti. Ve bu millette gerçeklikten uzak bir e, çıkış olduğu için milletimizde olduğu gibi asgari ücretli çalışan kesimde bile itibar uyandırmadı. O arkadaşımız da, o siyasi parti genel başkanı da asgari ücretlinin dahi oyunu alamadı. Bugün on milyona yakın bir asgari ücretli çalışanımız var. Azımsanmayacak bir rakam. Biz e, çalışanımızı, e, asgari ücretle de çalışanımızı enflasyona, yaşam pahalılığına ezdirmemek adına enflasyonun üzerinde bizim arkadaşlarımız bu rakamı da ciddi çalışma, titiz bir çalışma, piyasa şartlarında göz önüne alarak yüzde otuz gibi bir e, zam beklentimizle üç bin yirmi bir T L olması piyasa şartlarınca bizce uygundur. Gönül arzu eder ama burada da hem devletin asgari ücretteki e, vergi diliminden fedakarlık yaparak, işverenin fedakarlığı ve çalışanın fedakarlığıyla böyle bir rakamın e, piyasadaki beklentileri karşılayacağını umuyoruz. Sevgili arkadaşlarım, çok sıkıntılı süreçler yaşıyoruz. iki bin sekiz yılında sekiz milyon olan icra iflas dosyaları bugün maalesef ki yirmi beş milyonu bulmuş. Yani vatandaşın derdi şu an cebine girecek para. Evini nasıl geçindirecek onun derdinde. Umarım e, Asgari Ücret Tespit Komisyonu da işveren ve işçi temsilcilerinin e, ortak mutabakatıyla herkesi mutlu edecek, memnun edebilecek asgari düzeyde belirlenmesi bizim en büyük beklentimiz. Sevgili arkadaşlar, pandemiden bahsetmişken özellikle şimdi tekrar bir kısıtlamalara girdik. Bu kısıtlamalar da esnafımızı ciddi anlamda mağdur etti. Anayasanın yüz yetmiş üçüncü maddesi der ki, devlet esnaf ve sanatkarını korur, koruyucu tedbirleri alır. Bu da şunu doğuruyor ki devlet esnaf ve sanatkarını korumalı. Bu pandeminin yükü esnaf sanatkarımıza, küçük esnaf sanatkarımıza fatura edilmemeli. Şimdi bakkal gibi, kasap gibi, berber gibi, oto tamircisi gibi, lokantacı gibi çoğunluğu emekle yapılan esnaf sanatkarlarımız, iki milyonu aşkın esnaf sanatkarımız çok ciddi anlamda mağdur durumda. Bu mağduriyetin en aza indirilmesi lazım devletimizin imkanları dahilinde. Örne-, örne-, örnekler Olursak bekleyen acil şeylerde bu esnaf kesimimize ciddi anlamda bunları rahatlatabilecek sıfır faizli yeni kredi limitlerinin tahsis edilmesi. Etkin bir sicil düzenlemesi. Bunun içerisinde sicil affı da var. Etkin bir sicil düzenlemesiyle esnafın önü açılabilir. Mevcut borçları var bu esnafların. Pandeminin ilk zamanlarında da sağ olsun devletimiz ciddi anlamda kredi kullandırıldı. altı ay ödemesiz ama pandemi süreci devam ediyor. Esnafımızda hala kazanç yok. Hala dükkanlarını açamadıkları için de bu yeni vergi dairesinde, S G K'da falan yapılandırmalar var. Biz bu e, yapılandırmaların da ödemesinin iki bin yirmi bir Aralık ayından sonraya ötelenmesinin doğru olacağı kanaatindeyiz. Özellikle birebir kısıtlamalar nedeniyle mağdur olan biraz önce saydığımız esnaf kesiminin elektrik, su ve doğalgaz giderlerinde ciddi bir indirime gidilmesini talep ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, şimdi yarın on on bir Aralık'ta Avrupa Birliği Liderler Zirvesi var. Şu anda da Türkiye'de de herkesin konuştuğu Avrupa Birliği'nden bize ciddi anlamda yaptırımlar çıkacağı yönünde. Ben o görüşte değilim. Avrupa Birliği kendi ayağına sıkar bize yaptırımlar e, uygularsa. Zaten Avrupa Birliği uzunca zamandır da Türkiye'ye değişik yaptırımlar, gizli veya açık gizli e, yaptırımlar uyguluyor. Avrupa'nın güvenliği hem ticari anlamda hem güvenlik anlamında Türkiye'ye bağlı. Türkiye istikrarsız Orta Doğu'yla Avrupa Birliği arasında ciddi bir süzgeç, ciddi bir köprü. Burada yaşanılabilecek bir olumsuzluk direkt Avrupa'yı etkiler. Onun içindir ben buradan ciddi bir yaptırım kararı çıkabileceğini ummuyorum. Avrupa Birliği'nin liderlerine, Avrupa Birliği'nin aklı selimlerine de çağrımız var. Avrupa'nın şımarık çocuğu, Avrupa'nın adeta beslemesi Yunanistan'ın mesnetsiz e, çağrılarına, mesnetsiz e, bizi hedef göstermelerine o tuzağa düşmemeleri yönünde Avrupa Birliği'ni uyarmak istiyoruz. Biz bir yandan Avrupa Birliği ile Avrupa Birliği'nin yaptırımlarını görüşürken bir tarafta da A B D ile yaşanılan bir başkanlık değişikliği, yeni başkanla birlikte A B D'nin de S dört yüzler üzerinden bize yaptırım uygulayacağı beklentisi var. Ve üzülerek görüyorum ki zaten A B D bizim için çifte standart uyguluyor.
Bir diğer NATO ülkesi Yunanistan S üç yüzü kullanırken bize hem Patriot füzelerini, hava savunma sistemlerini vermezken hem bir yandan da proje ortağımız, sermayesini de koyduğumuz F otuz beşlerin Türkiye'ye satışını askıya alırken, çifte standart uygularken bunların yaptırımlarında iç siyasette kendilerine çıkar olarak gören siyasilerin el ovuşturduklarını üzülerek görüyorum. Bunlar gayrimilli siyasi çabalardır. Bunların doğru olmadığını bir kez daha buradan teyit etmek istiyorum. Sevgili arkadaşlar, Almanya, Fransa, İspanya, İtalya adeta sınırlarımıza müdahale edecek derecede Doğu Akdeniz'deki çıkarlarımızda, Suriye'de, Irak'ta her şeylerinize biz müdahil olalım. Siz içinize kapanın, buralarla uğraşmayın. Hatta Libya ile yaptığımız deniz aşırı mutabakat, Afrika ile e, ilişkilerimizin son derece geliştirilmesi, Nahçıvan'da e, yaptığımız doğru hamleler üzerinden Türkiye'ye adeta diyorlar ki sen içine kapan, iç sorunlarıyla boğuş, hiçbir konuya müdahil olma. E, Türkiye bu olgunlukta, bu yetkinlikte bu oyunları bozacak iradeye de sahiptir. Türkiye Doğu Akdeniz'deki hamleleri de doğrudur. Kıbrıs'ta yeni Cumhurbaşkanı seçiminde Ersin Tatar'ın almasıyla birli-, kazanmasıyla birlikte de yeni bir süreç oluştu. Azerbaycan'da Sayın Aliyev ile Erdoğan'ın e, yüksek düzeyli işbirlikleri adeta iki devlet tek millet denilen e, bir söylemden tek devlet tek millete geçtik. Ve bu işbirliğimiz e, ordumuzun eğit donat, profesyonel orduya geçmesi, akabinde terörle verdiğimiz mücadele, on beş Temmuz'dan sonra devletin içerisine çöreklenen aklını, beynini diğerlere kiraya veren unsurların da elenmesiyle hükümetin yaptığı doğru bir icraat olan profesyonel orduya, ordumuzun profesyonel orduya geçmesiyle birlikte Türkiye savunma sanayi araç gereçleriyle, İHA'larıyla, SİHA'larıyla, yerli e, mühimmatları kendisinin yapmasıyla birlikte çok önemli, caydırıcı bir ülke olmuştur. Ve bunun meyvesini de hem terörle mücadelede, hem Suriye'de, hem de yirmi sekiz yıllık kanayan yaramız Nahçıvan'da meyvelerini almaya başladı. Bu biz Anavatan Partisi olarak bu sürecin sonuna kadar destekçisiyiz. Ee, sevgili arkadaşlarım, biz bu ulusal konularımızı, milli konularımızı iç siyasete alet etmememiz lazım.
İç siyasete alet etmemenin yolu da birlik beraberlikten geçer. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Atatürk'ün bağımsızlık ateşini yaktığı Samsun'da Tütün İskelesi'nde Sayın Cumhurbaşkanı'nın riyasetinde sekiz dokuz Parti Genel Başkanı'nın o Tütün İskelesi'nde verdiğimiz birlik beraberlik mesajı çok emsal bir duruş idi. Şimdi de bunu dönem dönem ulusal konularda, milli konularda yinelememiz gerektiğini bir kez daha belirtmek istiyorum. Bu ülke bizim. Biz hepimiz aynı gemideyiz. Ee, bu geminin su alması hepimizin aleyhinedir. Bu gemi batarsa Anavatan Partili batar, Cumhuriyet Halk Partili batar, başka bir partili batar ama AK Partili, M H P'li ayakta kalır diye bir şey yok. Onun içindir tekrar Türkiye büyük ve güçlü bir ülkedir. Şimdi dönemsel sorunlarımız var ama bu sorunların hepsinin üstesinden gelebilecek olgunluğa sahibiz. Yeter ki birliğimizi, beraberliğimizi tesis edelim, birliğimizi, beraberliğimizi bozmayalım. Önümüzde üç yıl gibi bir zaman var. Cumhuriyet'in yüzüncü yılını devredeceğimiz bir zaman var. Ben iki bin yirmi bir yılının bahar aylarından başlayarak bu pandemideki aşı çalışmalarının nihayetlenmesi, şu an aşılar zaten başladı, ithal aşılar. Ben iki bin yirmi bir yılında hem ekonomide hem sosyal hayatta hem sağlık anlamında ciddi mesafeler alacağımızı, baharla birlikte Türkiye'nin tekrar, e, sorunların hepsinin üstesinden gelebil-, e, gelmeye başladığı bir döneme gireceğimizi görüyorum. Türkiye'nin önü açıktır, ufku açıktır. E, Cumhuriyet'in yüzüncü yılına, e, evrildiğimiz bir dönemde birliğimizi, beraberliğimizi tesis edersek, bozmazsak biz her türlü sorunumuzu aşarız. Ben inanıyorum ki bir ara rahmetli kurucu genel başkanımızın döneminde dünyanın en büyük on üç ekonomisi arasına yaklaştık. Bizim hedefimiz dünyanın en büyük on ekonomisi arasına girmek. Biz umuyorum bu krizden, bu krizi fırsata çevirirsek, e, bu krizden bu zamana kadar tamam yapıldı, köprüler yapıldı, devasa projeler yapıldı, A V M'ler yapıldı ama artık bu pandemi de bize şunu gösterdi. Bu salgın döneminden sonra gıda, gıda, gıda. Onun için de Türkiye tam bir tarım ülkesi, tekrar üretim ekonomisine yönelip, e, bu krizi fırsata çevirebiliriz. Ben inanıyorum biz doğru hamleleri yaptığımız, yaşanılan süreçteki yaptığımız hatalardan kendimizi arındırabilirsek dünyanın on ekonomisi arasına gireceğiz. Dünyanın üç dört süper güç diye tabir edilen ülkesinden birisi de Türkiye olacaktır.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Adriyatik'ten Çin Seddi'ne, rahmetli Özal'ın yirmi birinci asır Türklerin asrı olacaktır hedef ve ilkelerine tekrar kilitlenmemiz lazım. Kilitlenmenin de emarelerini görüyoruz. Türkiye'nin önü açık. Şimdi Azerbaycan'da, Kıbrıs'ta üst düzeyde yaptığımız e, işbirliğini diğer Türkiye Cumhuriyetleriyle de bir an evvel en üst düzeye taşıyıp bir Türk Birliği oluşumunu, ekonomik bir Türk Birliği, akabinde de İslam alemine bir önderlik, bir liderlik yapma dönemimiz gelmiştir. Biz de işte bu yaşanılan süreçte Anavatan Partisi olarak devletin iktidarında da olduk, muhalefetinde de olduk. De-, devlet yönetmenin sorumluluğunu da biliyoruz, muhalefetin sorumluluğunu da biliyoruz. Zorluğunu da biliyoruz. Biz devletin âli çıkarları, milletin huzuru ve refahını öncelediğimiz için ya önümüzdeki dönem Anavatan Partisi fetret devrini bitirmiş bir Anavatan Partisi olarak önümüzdeki süreçte devletimizin yönetildiği masada olmayı arzuluyoruz. Devlet adap ve aklıyla, ortak akılla birlikte devletin meselelerine çözüm odaklı siyasetimizi devam ettireceğiz. İktidarın yaptıkları yanlışları, yanlışları söyleyerek çözüm önerilerini de ortaya koyacağız. Doğru yapıyorlarsa da sonuna kadar siyasi kaygı gözetmeden, siyasi menfaat gözetmeden doğrularının da sonuna kadar arkasında olacağız. Çünkü biz bu ülkeyi, bu devleti, bu milleti herkesten ve her şeyden çok seviyoruz. Onun içindir ki Anavatan Partisi geçmişte seksen üç ruhu dediği, Özal ruhu dediği, milletin huzuru ve refahını odaklayan, çağdaşlığı odaklayan, yönünü hep bilime, fene ve teknolojiye e, çeviren, yüzünü çeviren bir siyasi kadro olarak tekrar ge- geçmiş parti büyüklerimizle, Özal dönemiyle Türkiye'yi şaha kaldıran bakanlarımızla, milletvekillerimizle, ben onu övünerek söylüyorum. Önümüzdeki dönem Türk siyasetine vatansever, bilinçli, yeni genç siyasi bir jenerasyon katmanında verdiği e, heyecanla birlikte Anavatan Partisi önümüzdeki dönemin en güçlü, en belirleyici siyasi partilerinden birisi olacaktır. Sevgili arkadaşlarım, pandemi sürecinde çok fazla muhalefet etmeyi, her şeye karşı çıkmayı çok doğru bulmuyorum. Zorlu bir süreçten geçiyoruz. Umarım ki aklı selim bir şekilde bu süreci atlatacağız. Biz tekrar konuşmamın başında da söylediğim gibi Bu orta direk dediğimiz gelir adaletsizliğinin sonucunda o makasın açıldığı, zenginlerle fakirlerin arasındaki gelişmişlik payının çok açıldığı bir dönem yaşıyoruz. Umarım bu krizden sonra bu makası da kapatırız. Orta direk dediğimiz toplumun ana dinamiğini oluşturan esnafıydı, emeklisiydi, çiftçisiydi. Bunları da güçlendirerek önümüzdeki döneme daha huzurlu, daha güvenli, daha refah bir Türkiye'yi hep beraber inşa ederiz. Ben tekrar Anavatan Partisi Genel Başkanı olarak milletimize pandemi sürecinde sağlık, afiyetler diliyorum. Tekrar tekrar bu mücadelede adeta sağlık ordusu görevini gören kahraman sağlıkçılarımıza, ölenlerine Allah rahmet, Allah'tan rahmet diliyorum. Bu süreci atlatanlara şifalar diliyorum. Bu pandemi süreciyle rahmetli olan, terörle mücadelede rahmetli olan tüm şehitlerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimize de huzur, sağlık ve esenlikler diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.